وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ, eğer Rabbin dileseydi, Allah dileseydi, لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً, bütün insanları tek kalıp yapardı. وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِف۪ينَ, tartışıp durmazlardı o zaman. وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِف۪ينَ, tartışıp durmazlardı. Ne anladık kardeşlerim? Mezheplerin varlığı, fırkaların varlığı, bir hoca efendinin talebelerinin 5 sene sonra hoca efendiden farklı düşünmeleri, ashab-ı kiramın içinde bu tip uygulamaların olması Allah'ın dilemesidir. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ, Rabbin dileseydi böyle olmazdı. Demek ki böyle dilemiş Allah. Çok farklı düşünmemizi murad etmiş. Herkesin aklının farklı çalışmasını, zeka kabiliyetinin farklı olmasını murad etmiş Allah. Hayat böyle bir düzen üzerinde kurulmuş. Şu dünyadaki din de dahil, hayata dair ne varsa, hepsinin işleme mantığında وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً vardır. Bu bakkal, ekmekleri şu rafa, peyniri de bu rafa koyar. Öbür bakkalda peyniri buraya, ekmeği buraya koyar, farklı düşünür, müşteri buradan daha fazla peynir alır. Öbür bakkal peynirin arkasına zeytinleri koymayı akıl eder, farklı düşünmekten dolayı, bu sefer zeytin de satar, daha çok kazanır. Bu örnek, din ilimlerini öğreten Ebu Hanife'nin öğretme mantığıyla Ahmet bin Hanbel'in din öğretme mantığı arasındaki farktır. Bu da dinin daha çok kâr etmesi içindir. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ de bu var. Rabbin dileseydi, sadece Ebu Hanife'nin mantığı üzerinden din yayılacak olsaydı, sadece Abdullah İbni Mesud'un mantığı üzerinden din yayılsaydı, sadece Ömer bin Hattab radıyallahu anh'ı ekol edinseydi Müslümanlar da, Ali bin Ebi Talib radıyallahu anh'ın keskin zekasından istifade etmeseydi ümmet, o da ikinci bir ekol olup Ömer'in karşısında yer yer çıkmasaydı, o zaman bu ümmet 2 asrı 3 asrı bulmaz, Yahudilikte ve Hristiyanlıkta olduğu gibi kilitlenmiş bir dinin etrafında dağılıp dururlardı. Dinin kilitlenmemesi Ebu Hanife'nin keskin zekasıyla Ahmet bin Hanbel'in dev ezber zekası arasında, İmam Malik'in sert tavırlarıyla İmam Şafii'nin sertlikle keskinliği birleştirmiş, merhameti birleştirmiş zekası arasında ümmeti Muhammed'in farklı alternatiflerle dinini yaşama ve öğrenme kabiliyeti oluşturması arasında Allah'ın rahmeti tecelli ediyor.
Bu tecelli eden rahmet sayesinde de İslamiyet 1450. senesine geldi. Elhamdülillah. İlk günkü heyecanıyla hala Bedri, Uhud'u konuşuyor. İlk indiği gibi ayetler taptaze camilerde ve medreselerde, evlerde okunuyor elhamdülillah. Bu sebeple وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ اُمَّةً وَاحِدَةً bu işin sırrıdır. Allah böyle murad etmiş. Hatta kardeşlerim, Yunus suresinin 19. ayeti bu ayeti biraz daha açıklıyor. وَمَا كَانَ النَّاسُ اِلَّا اُمَّةً وَاحِدَةً. Orada Allah buyuruyor. İnsanlar tek bir ümmettirler. فَاخْتَلَفُوا farklı farklı olmaya başladılar. Ekollere bölündüler. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ. Eğer Rabbin daha önce levh-i mahfuzda bunu bir kural olarak yazmış olmasaydı, bu ihtilaf edip farklı farklı düşünmeleri durumu kaderde yazılı olmasaydı, لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ ف۪ي مَا ف۪يهِ يَخْتَلِفُونَ. O ihtilaf ettikleri şeylerden dolayı helak olurlardı. Niye Allah helak etmiyor? Çünkü bu iş böyle olacak diye kanun koymuş. Yunus suresinin 19. ayeti. Bu kanun Allah'ın kanunudur. Sorunumuz bizim farklı ekollerimiz olmamız, farklı ekollerde olmamızda değildir. Farklı mezheplerin bulunmasında değildir. Bizim sorunumuz elma ile armudu birbirine kırdıracak akılsızlığımızdadır. Tek elma olsun dememizdedir. Halbuki meyve hepsinin adıdır. Allahu Teala insanlığın böyle farklı rengarenk yaşamasını murad etmiştir. Biz ise tek bir çeşitte kalmayı istiyorsak yanılıyoruz. Aynı şekilde tek bir çeşitte değil de bizim çeşidimiz var, gerisi yok diyorsak yine yanılıyoruz. Hepimiz kadınlı erkekli, zencili, siyahlı, beyazlı, kıvırcık saçlı, düz saçlı, hepsine toptan insan dediğimiz gibi kafalarımızın farklı düşünmesini de kesinlikle var kabul etmeliyiz. Bu konudaki bu terbiyemiz bozulduğu zaman ortaya sorun çıkıyor. Bu terbiyemizi muhafaza ettiğimiz sürece ümmeti Muhammed'in içinde farklılık olmasında bir sıkıntı yoktur.